Karakterleri boyama diye bir oyun buldum. Ben kendim tutamadım, başladım. Şöyle boyuyoruz buraları. Ama böyle boyuyoruz nedense. Beş gözleri. Altı. Arkadaşlar Brawl Stars dedi ki Lo gelecek açıklamasına da yazdılar ama ben açınca ki Lo gelmiyor. Neden bilmiyorum. Şarkıyı kısacağım. Sevmedim.
Ya oğlum bana ne? Ya oğlum ya bana ne ya? Ya oğlum ya arkadaşlar ya böyle böyle bir şey böyle böyle bir şey yok. Allah seni oyun gibi bir milyon elanı. Ela. Bana sana bu makinesine bir şey olabilir.
Boks makinesi mi?
Sebebi evet.
<laughs>
Bana sana boks makinesine bir boks makinesine bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni vurabilir. Kafama gelen boks makinesini alabilir. Oo.
Ne diyor ya?
Bana sana şey olabilir.
Tabii. Çok benzedi ya.
TikTok
Aslında aslında soğuk. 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 Aslında niye aslında soğuk.
Oo.
Ama Bizim Allah'ım. Oğlum ben kaç severim lan? Hadi lan. Mete bir level sonra karakter geliyor.
Kim geliyor?
Bana bak bir. Bu geliyor. Bunun da böyle taraması var. Dırrrr yapıyor. Aga ben bunu almak istiyorum on kırk level.
Arkadaşlar şey gelmesini istiyorsanız, Call of Duty Black Ops üç videosu gelmesini istiyorsanız
Bu videoyu sizlerden yüz elli like istiyoruz.
ben istemiyorum.
Yapabilirsin diye. Size güveniyoruz arkadaşlar. yüz elli like.
Aslında ben otuz like diyecektim de.
yüz elli like lan. Gelir mi? Gelir. Çok da gelir. Gelemez. yüz elli.
Bu da otuz abone.
Arkadaşlar yüz elli like lan. Allah'ınıza yüz elli like lan. mister Bear Conscious Spray hatırına. Hatırına. mister Bear Conscious Spray hatırına. Yani bibisine vudumun hatırına. Siz de artık bibisine vudumun hatırına yaparsınız. Yani bibisine vudumun hatırına. Bibisine bibisine vudumun hatırına. Bibisine bibisine vudumun hatırına. Bibisine bibisine vudumun hatırına. Bibisine bibisine vudumun. Bibisine bibisine vudumun. Bibisine bibisine vudumun. Dıtı dıtı. Dıtı dıtı. Dıtı dıtı. Dıtı dıtı. Dıtı dıtı. Bibisine bibisine vudumun.
Ohohoho. Bu internet yok. Çok yapmak istiyorum. Ama sıkıcı, iki saniyede bitiyor. Ben bunların hepsini yapacağım. Yes. Hepsini yapacağım. Görevim hepsini yapmak. Acaba interneti kapatsam mı?
Tamamdır. Arkadaşlar Mortis'i de yapacağım.
Üşürsün, burada odana geç.
Yok anne üşümem. Üşürsem gelirim. Balkondayım arkadaşlar. Annem üşürsün dedi. İçeriye çağırdı. Üşürsem giderim. Evet arkadaşlar. Max'i boyamayacağım. Ama zorunda mıyım boyamaya? Max çok tipsiz. Tamam tamam boyayacağım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Yeni Tara çıktı bana. Arkadaşlar videosunda demişim ki on rütbesi yapacağım demişim. Ay on seviye yapacağım demişim. O da zaten pardon. Pardon on rütbet yazdım. Daha göndermedim ama. Bu videodan sonra gönderirim belki. Çok fazla alan istiyor on beş dakikalık video. Arkadaşlar ben biliyorum neden videoları izlemediniz. Çünkü çok uzun video yapıyorum. Artık on dakikalık video yapacağım. on dakikada çok biliyorum ama on dakika istiyorum. Tüm karakterler mi var? Yani ben kırk tane mi yapacağım? Yok, başkaları da varmış. Next. Tipsiz olmamış mı güncelleme yüzünden? Yazın yorumlar. Tipsizse tipsiz yazın. Tipi güzelse güzel yazın. Yüzde yüz benimle aynı fikirde olanlar vardır. Arkadaşlar siz bitince görün şu Max'in tipini. Eskiden daha çok şirindi. Şimdi sanki biri ağzına ortasına sümsük yapıştırmış da yüzü gözü dağılmış gibi duruyor. Aha, o kadar çok minik detay yapmışlar ki.
Oy. Mor mu olmuş üst, üst dişleri? Ha, gölgeden öyle duruyor. Anladım. Bakın şuraya minnacık. Eee. Hmm, tontiş yanaklarını yemiştir kesin. Çok hızlı yapar oldum ha. yüzde yüz on dokuz kırmızı. Ne dedim? Cin. Cinin burası sarı mı kardeşim? Tabii. Yani bu şimdi hiç cine benziyor mu arkadaşlar tipi? Hiç benzetemedim. Boyasız olduğu için herhalde. Heh, işte şimdi biraz benzedi. Tipi kaymış.
Arkadaşlar siz nerede oturuyorsunuz? Yorumlara yazsanıza. Merak ettim. <clears throat> İşte efsanevilere geldik. Sonra kronometrik. Ama arkadaşlar burada biri eksik. Tahmin edin bakalım kim eksik. Ben göremedim. İnşallah vardır. Bir dakika. Arif. Ayakta alkışlıyorum seni. Arkadaşlar dışarıda arabaların önüne şey koymuşlar. <laughs> Naylon poşet, sıfır bilmem ne falan koymuşlar. Onun üstüne binip kaymaya çalışıyor ya. Böyle bir şey yok. Kayar sonra bin beş lira vereceğim.
Üşürsün Rümeysa, buz gibi burası. Odanda otursana.
Tamam bekle. Bunu bitireyim hemen uzama gideceğim. Annişkom.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Leon'u bitirdim. Söylüyorum arkadaşlar. Burada Amber eksik. Amber'i yapmamışlar. Bilmiyorum. Lo yapmışlardır belki. Çünkü kapakta Lo var. Uuu, gerçekten üşümüşüm orada. Buraya geçince bir oh dedim. Çok sımsıcak dedim. Nerede? Arkadaşlar bu arada resim yaptıkça size şuradaki zeka şeyinden vereyim. Islık çalmayı unutmuşum. Yoruldum. Ben içeriye çekerek ıslık çalabiliyorum. O yüzden yoruluyorum. Flüt gibi ıslık çalıyorum ya. Aslında sanki flüt çalıyorum. Ay Brapas vardır. Ee, hmm, bunlardan. Aha. Silahlara geldik. O ara çok kısa, ben bunları bitiririm şimdi diyor.
Arkadaşlar on dakika dedim. on dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümde de bunu yapacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.